Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yüksek elodayım. Şu anda beş yüz otuz beş puanız. Karşımızda da Katarina var. Adam Katarina pikledi, ben de dedim ne pikleyeyim. İkinci main'im olan Aurelion Sol'ü pikledim. Aurelion Sol ile Katarina'ya karşı oynaması bir tık zor ama early game'i atlatabilirseniz arkadaşlar. Yani Aurelion Sol genelde early game'de bayağı zayıf bir karakter. Her şampiyona karşı neredeyse. Early game'i atlatabilirsek, Rylai'yi alabilirsek ölmeden falan, eşit götürebilirsek minyonu çok rahat win olabilir bu maç, bakalım. Katarina A D kasarsa eğer bizim için çok iyi. Adamlar full A D çünkü. Yani full A D olurlar daha doğrusu. Armor botu alabiliriz. Eğer A D olurlarsa çok basit bir maç olur. Ama zannetmiyorum yani, A P kasacak muhtemelen. Evet, hayırlısı. Umarım YouTube özel videolarını seviyorsunuzdur arkadaşlar. Arena videosu çekeceğim bir tane bu kanala. Yan kanal açtım ben biliyorsunuz, jaxres e, artı diye. Jaxres Plus diye. O kanala da arena videoları atacağım ama A'dan Z'ye arena videosu atacağım arkadaşlar. A'dan Z'ye bütün karakterleri çekeceğim. Öyle bir seri yap- yapmayı düşünüyorum. Eğer sizin de hoşunuza giderse e, bu videoya bir üç bin beğeni atın, ben de anlayayım abi istediğinizi. Arena videolarını yazan var çünkü bak arena geldi. Gelir gelmez yorumlara doluştu yani arena tayfa. Arena videosu çek, arena videosu nerede falan filan. Bu video, e, bu kanala arena videosu atmayacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani çok güzel bir video olur mesela. Çok güzel bir arena videosu olur. Hani ba- bayağı rekor falan kırarız. Onu atabilirim. Ama onun dışında random arena videoları atmayacağım buraya. Buraya solo queue videoları gelecek. Çok iyi bu arada. Çok güzel takas oldu bu. Bir tane minyonu kesmeyeceğim. Şimdi koridor tekrar buraya doğru yürüyecek. Yani bizim tarafımıza doğru yürüyecek. Gank yeme olasılığımız bayağı düşecek yani. Güzel. Sürekli Q'yu bas çek yapıyorum fark ettiyseniz. Hem sihirli yıldızı vurmak için hem de kızart, pratik zeka e, ve mana akışı yüzüğü. Hepsini birden tetikliyoruz tek Q'da. Güzel. Güzel vurduk. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Güzel. Tekrar meteor vurduk abi. Adam sürekli pushlamaya çalışıyor koridoru, fark ettiyseniz. Ha, bu arada şeyi kaçırdı. Kanonu kaçırdı. Bayağı iyi oldu. Biz aldık ama. Adamın potu yok. Benim potum var ama çok da harcamak istemiyorum potu. Şu an fark ettiyseniz manam hiç yok. O yüzden manayı e, tutmaya çalışıyorum. Yani neredeyse hiç kullanmayacağım. Öyle söyleyeyim. Ah, onu patlatsaydık güzel olacaktı ya. Adama patlattığınız zaman yük geliyor arkadaşlar. Yani herifi kesemeyeceğiz muhtemelen zaten ama güzel güzel hasar atıyoruz adama. Şu an mana sıfırlandı benim. Kanka herifin canı bir. Yani gelmek istersen tutacağım koridoru.
Kes kanka onu bak. Dümdüz kill. Dümdüz kill. V P yazalım. Çok güzel. Adam çünkü hani koridoru pushlamaya çalışıyor sürekli ve biz de koridoru iyi tuttuk arkadaşlar. Fark ettiyseniz hani sürekli böyle bir tam işte buralarda tuttuk koridoru. Adam da gelmek zorunda kaldı. Hani koridoru pushlamaya çalışıyor çünkü. A D kassaydı free maçtı. Gerçekten free maçtı. Gidip hatta donmuş yürek bile alabilirdim yani, öyle söyleyeyim size. Full A D olsalardı. Ölü adamın zırhı falan olabilirdi hatta. Gayet iyi. Farmımız kötü değil. üç dört tane farmda önde ama sıkıntı yok. Şuraya ward attım. Ya Katarina'ya karşı yani Aurelion Sol oynayacaksanız bence oynayın arkadaşlar Aurelion Sol. Gerçekten güçlü bir şampiyon. Eğer Katarina banlanırsa veya Katarina oynarken yani normalde Katarina oynuyorsunuz diyelim. Kötü bir matchup geldi. Hani bir counter pick'iniz olsun, anladınız mı? Atıyorum Vex'e karşı zorlanıyorsunuz. E gidin Aurelion Sol alın abi, deneyin. Oynayışımı izleyin. Analiz edin nasıl oynadığımı. Ona göre oynayın. Hani bakmışsınız ikinci bir pick'iniz olmuş yani. Hem zevkli bir karakter yani. Gerçekten zevkli. Ben oynarken Katarina kadar keyif alıyorum açıkçası. Gördünüz mü? Ne yapabilir Katarina burada? Şimdi Aurelion Sol'ün counter'ı ne biliyor musunuz? Ya burst atan, yani çok fazla burst atan üstüne atlayan karakterler. Atıyorum Irelia. Irelia mahvolmuş aldıktan sonra gerçekten yaşayamıyorsunuz koridorda. Irelia bayağı bir counter'ı. Sürekli üstüne atlıyor çünkü. Onun dışında C C atan karakterler olabilir. E ben genelde Katarina alındığı zaman Aurelion Sol'ü çekiyorum abi. Şey için free matchup. Bak adamın skill'leri yok şu an. Çok güzel. Attığım hasarı gördünüz mü mesela? Şimdi bak Katarina base atmak zorunda. Şu an base atıyor adam. Ben de burada yine tekrardan donduruyorum koridoru. Böyle tutuyorum koridoru. Diğer wave ile birlikte birleştireceğim. Ah ya. Ulti tutsaydı kesmiştik abi muhtemelen. Aha. Güzel flash'ı gitti. Tam dokuz level olduk. Şu anda aşırı rahat arkadaşlar koridor. Çünkü Q'muz artık e, süresi yok Q'muzun. Yani base atabiliriz bence. Base atalım, Rylai'yi bitirelim. Fanteziye gerek yok şu anda. Aynen outscale ediyoruz ya adamları. Sıkıntı yok. Jinx Lulu'muz falan var. Ne yaptın lan Viego? Manam birazcık az ya. dört yüz elli az baya. Biraz fazla olsa bu arada kafasına atlarım adamın çok rahat. Yine de kestik bu arada. <laughs> Yine de kestik, çok güzel. Ve manam da bayağı azdı yani. Ona rağmen kestik. Tamam, base atalım. Burayı da pushlamak isterdim ama maalesef pushlayamayız. Base'imizi koyalım. Hayda, kule gitti. Vallahi kule gitti ama neyse.
Çok iyi. Çok iyi. Şimdi mesela Q atıyorsunuz ya arkadaşlar W'da havadayken. Bir yere flash attığınız zaman Q'ya basılı tutarken flash atarsanız Q'nuz devam ediyor. Orada öyle yaptım. Ee, geriye sarıp izleyebilirsiniz. O sayede kestik adamı yani. E, onu alırsak güç gösterisi bizde. Derken.
A few more basic elements I could
Tamam, çok iyi.
Why does anyone wish upon a star?
Slowladım, slowladım, slowladım. Kanka. What the fuck? Eleman kesti ya. Vallahi keseceğini hiç beklemiyordum ben.
Driving me
Oo. Oo, büyük sıçış, büyük sıçış. Katarina var ya, fena tilt olmuştur. Bu tarz maçlarda arkadaşlar M J'yi gerçekten çok iyi oluyor Aurelion Sol'ü. Çünkü asist yapsanız bile, tek bir Q atsanız bile M J E Q size geliyor. Ve zaten içeri girmeye gerek kalmadığı için Katarina gibi hani riske de atmıyorsunuz bir şeyleri. Adamlara kafa at-, atıp ölmediğiniz sürece çok rahat M J'yi e, stackleyen bir karakter. O yüzden tavsiye ederim yani M J'yi almanızı. Bu tarz e, ileride olduğunuz maçlarda. Daha da ileri götürür yani sizi.
limitations of my kind.
Arkadaşlar sizler de Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir R P satın alabilirsiniz. Sitedeki R P'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği de var. Onun dışında P U B G, Valorant, C S'de de satışları mevcut. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında Hesap nokta com nokta tr linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz eğer dediğim gibi alışveriş yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Star is one of my heart.
Ay ananı avradını senin ya. Ay niye yetişemiyorum ben bu adama? Tamam çıkalım. What? Niye böyle bir şey yaptın ki?
I guess their fate
Çok güzel lan. Çok iyi. Çok iyi. Bir anda bir anda comeback attık arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Benim acil bir A R R'a çıkmam gerekiyor artık.
Arlen Kindred can pull off wearing a mask
Liandry'yi de bitirdik. Şimdi A R R vakti. Bir A R R sonra da Makber çiçeği alacağız bu maç. Yani full supportumsu oynayacağız, anladınız mı? Yani tamam.
If you ask me, we have set the bar too low for sentience.
Aha.
Anyone want some stardust?
<laughs> Çok basit abi. Yani bak öldüm bir kere. M C yüklerini geri verdim ama geri aldım gördüğünüz gibi.
I shall inscribe this stars.
A R R da çok iş yapıyor zaten. Yani bence basit bir karakter yani Aurelion Sol. İyi oynar, oynarsanız, mantığını çözerseniz çok rahat challenger bile olursunuz. West Challenger bile olursunuz yani, öyle söyleyeyim. Tabii matchup'tan matchup'a da değişiyor bu arada. Çok fazla counter matchup'ı var.
The heavens can
O yüzden yani tüm matchup'ları almanızı tavsiye etmem ama.
I'm capable of no. Let's end this on a fight.
Yardım. Yatın oğlum aşağı.
Mine grows.
Nice, nice. Dümdüz, dümdüz winledik gördüğünüz gibi. F F attılar zaten. G G. Katarina bir yedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben de yedi bir sekiz oynamışım. iki level diff atmışız. Farmımız da eşit durumda. Ee, Katarina zaten full farm yaptı. Adamın yapabileceği başka bir şey yoktu çünkü. Güzel maçtı. Tüm takıma holar atacağım. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Ee, bence güzel öğretici bir video oldu. Hafif bir öğretici yani, çok öğretici değil ama güzel bir gameplay oldu. Yani birazcık da tryhard oynamam gerekiyordu. Ama mantığı anlamışsınızdır diye düşünüyorum Aurelion Sol'un. Bu şekilde yirmi üç K'da hasar atmışım. Katarina da normal bir Katarina değil. beş yüz otuz puan O T P bir adam. Reset for Cut adam resmi zaten yani. Dümdüz Katarina O T P. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. iki bin beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir videoydu. iki bin beğeninizi bekliyorum. Oo, iki nokta sekiz milyon Ekko. iki nokta yedi milyon Yone. Güzel. Ekko tipiye denk gelmişiz. Aa. Ama <laughs> aynen kral. Aynen kral. Öldüm ki. Yok, öl-, dümdüz öldüm. Mantıklı yani.
Oğlum farmım çok kötü lan. Farmım felaket kötü yalnız. Ama çok kötüsün kanka sen de yani. Bu nasıl bir... Ben vurmaya devam edeceğim ya buraya. Devam vurmaya. Kanka niye şey yapıyorsunuz siz? Ben anlamadım onu. Niye kavga ediyorsunuz? Tipine su... Tamam. Burayı da pushlamam lazım. Abi Yone ne yapıyor ya? Şunu gelip kessek ya. Bak hala ne yapıyor? Bak bak bak. Ölmek istiyor yani. Ölmek istiyor biz. Lan oğlum bloklama. Şu Kayn'ı bir... Kayn'a tek atamam değil mi ya? Ah. Yapma yapma. Ne oldu acı orada? Buraya gel. Amına koydum, buraya gelsene. Ne diyorsun? Kayn nerededir? Burada değilmiş. Yat oğlum, yat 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 yat. Yat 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 yat. İşte bu, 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 işte bu. Alır mıyız kuleyi? Yapma birader ya. Tamam güzel.
Ezreal bile on dört level. iki iki dokuz oynuyor. Ezreal level on dört Faker. Bu arada direkt Rabadon almak da mantıklı ama. Yok ya, Zhonya'yı bitirelim biz.
Summoner has disconnected. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Az siktir. Hadi. Yok mu şeyler?
Legendary. Ally has been slain.
Nasıl oldu lan o?
Double kill.
Yardım et, yardım et lan.
Your team has destroyed a turret.
Kaç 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 kaç.
An ally has been slain.
Yardım edeyim mi buna ya? Aha.
Legendary.
Oy, çok iyi yardım ettim ha. Vallahi. <laughs> Wow. Tamam. Ne oluyor? Yardım et, yardım et. Buraya gel lan. Şaka yapıyorsun.
Legendary.
<laughs>
Your team has destroyed an inhibitor.
Adamı duvarda kestim o. Güzel, G G bitir ya.
Legendary. Double kill.
Yapma.
A summoner has disconnected.
Tamam, G G.
Team has destroyed a turret.
So biraz sinirlendi bu arada. Lan. Lan. Bitir, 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 bitir. End. End, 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 end. Yoruldum ya. Vallahi yordu oğlum.